çalan düdük ve karşılaşmaya Galatasaray başlıyor. Emre Tosun sol kanada döndü Yavuzhan. Yavuzhan pası isabetsiz girdi karaya kazandık topu Berk Yıldız'la. Berk, Berk kaptırdı kendi mücadelesini sürdürüyor. Ben kazandı topu Hüseyin Taş ceza sahasında. Hüseyin vuruşunda kaleci İkinci pozisyon Hüseyin takip ediyor ve topu ağlarla buluşturuyor. Hüseyin Taş. 1-0 öne geçiyoruz Fenerbahçe karşısında. Drogba sevinciyle Hüseyin golünü kutluyor. Galatasaray 1-0 önde Fenerbahçe karşısında. 16. golü ligde Hüseyin'in ceza sahası içinde kendi pozisyonunu yarattı bir bakıma Pozisyonu takip etti. Kaleciden dönen topu ağlarla buluşturdu Hüseyin Altı Utaş Ve Galatasaray'ın 1-0 öne geçmesini sağlıyor. Flore Metin Oktay tesislerinde Hüseyin Altı Utaş. Hızlı başladık mücadeleye. U19 Elit Akademi Ligi'nde Flore Metin tesislerinde Galatasaray 1. Fenerbahçe 0. Gol Hüseyin Altuğutaş. Uzun bir top. Tunağan hareketlendi o noktaya. Üç Fenerbahçeli arasında Caner de vardı. Şimdi Savaş geriye döndü. Kalecisi Anıl'a. Fenerbahçeli oyuncular yarı sahasından paslaşarak çıkmayı düşünüyor. Bir müdahale var orada. Birhan girmek istedi araya. Kontrolü yetersiz. Şimdi Burak Yılmaz hareketlendi o noktada. Melih Okutan'la birlikte Melih'te kaldı top. Burak Yılmaz karşısında. Melih top hala kendisinde. Belin içeriye çevirdi top. Dikkatli olmamız lazım. İsmail Çipe atak devam ediyor. İsmail Kalesi'ne dikkatli. Arka direğe açılan top. Ve beraberlik sayısı geliyor Fenerbahçe'den. Sarı Lacivertler la uzun bir pas gönderdi. Yarı sahamıza dikkatli olmamız lazım. Bu dakikalarda ceza sahası içinde Fenerbahçe oyuncular da bir hayli fazlasıyla geldiler. Bu arada orta şut karışımı bir top. Rüzgarın da etkisiyle ağlarımızla buluşuyor sayın seyirciler. Caner'den sol kanada gelmek istediği bir top. Sonuç çok Mehmet. Mehmet Bayram. Mehmet Bayram. Uzun bir top. Belki Yıldız'ın koşu alanında. Berk. Berk hareketten top önünde kaldı. Tunağan girdi araya. Tunağan'ın aşırtma vuruşu. Tunağan vuruyor ve topağalarda. 2-2. Tunağan Ergül fırsatçılığını konuşturdu. Berk'in sürüklediği topta topağalara gönderdi. Tunahan'la skoru 2-2 yapıyoruz. Tunahan Ergül ilk yarı bitmeden bu maçta golüm var dedi ve topağları gönderdi. Skor şimdi 2-2. Tunahan Ergül ilk yarı bitmeden bu maçta golüm var dedi ve topağları gönderdi. Skor şimdi 2-2. Berk'in fırsatçılığı topu sürüklüyor Berk. Atan sürüklüyor ve Tunağan son anda Anıl'ın önünde topa müdahale ederek aşırtma bir vuruşla Fenerbahçe ağlarıyla buluşturuyor. Skorda 2-2'lik denge var. Savunma girdi araya Çağrı Han'la ve karşılaşmanın hakemi Gökhan Esen ilk 45 dakikayı sona erdiren düdüğü çalıyor. Mücadelenin ilk yarısında altı taş yöne geçtik. Sonrasında Fenerbahçe, Noyan Taşbaş ve Bertuğla bulduğu gollerin ardından 2 birlik üstünü yakaladı. Ve Tunahan Ergül fırsatçılığını konuşularak skora denge getirdi. Florya Metin Oktay tesislerinde U19 Elit Akademi Ligi'nde mücadelenin Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasının ilk yarısı 2-2 beraberlikle sonuçlanıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısında yeniden sizlerle birlikte olacağız. 11 numaralı formasıyla Çağrı oyuna giriyor. Sarı lacivertli takımda. 6 oyuna geçtik 10. dakikada. 16. dakikada Fenerbahçe'nin eşitlik golü geldi. 35'te Fenerbahçe 2 öne geçti fakat 39. dakikada Tunağan Ergül takipçiliğini gösterdi ve topu ağlarla buluşturdu. Skoru 2-2'ye getirdi. İkinci yarı başladı mücadelede. Dikkatli Burak. Kafalardan seken top Enes kontrol etti. Kalecisi İsmail'e kadar döndü baskı var İsmail'e. İsmail bekletmeden uzun oynadı ileriye. Berk hareketten de o noktaya. Kafayla karşıladı. Karahan. Çağrı. Girdi karaya kazandık. Berk. Üç Fenerbahçe arasından çıkarmak istedi. Topu Ramazan'da kaldı. Bertu. Dikkatli olmak gerekiyor. Ramazan savunmamızın arkasına saktı. Emre Tosun arka direkte. Meli sert bir şut topu Şimdi Mehmet. Mehmet'ten Enes. Mehmet Bayram, Batuhan, Yavuzhan, Berk, Yavuzhan. paslaşmalar oldukça güzel. Ceza sahası içinde 6. 6. Orta pozisyonlarda kendisi de. bir köşe vuruşu daha kullanacağız. Enes Yılmaz hareketleniyor. Köşe gönderine doğru. Enes Yılmaz topun gerisinde. <laughs> ceza sahası içi kalabalık Enes. Orta ceza sahasında. Gol pozisyonu. Gol. Evet gol. Top ağlarda. Top çizgiyi geçiyor. Üçüncü golü buluyoruz. Fenerbahçe kalesinde. Köşe vuruşu kullanıldı. Çevrilen top. Çizgi geçiyor. Karşılaşma hakemi yan hakeminin de golü veriyor. Ve skorda 3-3'lük üç bir eşitlik var. Beraberlik var. Galatasaray golü buluyor. Enes Yılmaz'ın kullandığı köşe vuruşunda. 6 o noktada topu takip etti. Vuruşunda top çizgi geçiyor. Ve skorda 3-3'lük üç beraberlik var şimdi. Yeniden başladı mücadele. Aynı çocuklar. Bu dakikalarda bulunacak bir gol. 3 puan demek. Mehmet de kazandı topu. Etkili geliyoruz. Mehmet bir an ayağından sektirdi. Şimdi Altuğ. Altuğ. Faal diyor karşılaşmada kimliği. Mehmet Bayram'ın yaptığı harekete. Enes. Güzel paslaşmalar. Batuhan sağ kanatta sağ çizgide. Batuhan çıkmadan kontrol etti. Batuhan rakibini oluyor. Batuhan. Batuhan. Topu hala kendisinde. Ceza sahasında. Batuhan içine çevirdi top. Açılan top ve gol. Ve gol. Ve gol. Altuğ taş. Altuğ taş topu alana gönderiyor. Batuhan sürükledi hata. Çizgiden ceza sahasına girdi. Hata devam ettirdi. İçeriye çevirdiği topta altı utaş. Müsait pozisyonda topu alana gönderiyor. Galatasaray 4-3 öne geçiyor. Fenerbahçe karşısında altı utaşın attığı golle. Mücadelede son anlar. Baskımız vardı. Golü aradık. Golü istedik. Ve altı o golü bulduk. Perdeyi açan isim altı utaş. Dördüncü de imza atıyor. 4-3 öndeyiz mücadelede. Bir oyuncu değişikliği Fenerbahçe'de. Birazdan işaret edilecek. Enes Yılmaz. Samet. Birazdan karşılaşmanın sonuna. Evet. Beşinci golü arıyoruz ve buluyoruz. Altuğ Taş hettilik yapıyor. Altuğ'un golü. Skor 5-3. Altuğ Taş perdeyi açan isimdi. Bir kez daha Fenerbahçe alırını havalandırıyor. 5-3 izleyiciler. Florya Metin Oktay tesislerinde 5-3'lük üstünlüğümüz var. Altı Utaş kendisinin üçüncü. Takımının 5. golünü Fenerbahçe gönderiyor. Birazdan bir oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Gökçen Gelmen 4 numaralı formasıyla oyuna dahil olacak. Biz o değişikliği anlatırken Altuğ bir kez daha rakip fileleri havalandırdı ve skoru 5-3 yaptı değerli izleyiciler. Metin Oktay tesislerinde iyi futbolun karşılığını, güzel futbolun karşılığını gollerle ve gelecek olan galibiyetle alıyoruz sayın seyirciler. 5 üçlü üstünümüz var mücadelede. Maçın ardından 19 takım, takım antrenörü Safet Akyüz ve kahramanlarla bir röportaj gerçekleştireceğiz. Mücadelenin ardından canlı yayınımız devam edecek. Bizden ayrılmayın. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Gökçen Gelmen oyuna girecek. Galatasaray 5-3 önde Fenerbahçe karşısında. Altuğ Taş mükemmel futbolunu gollerle süsledi. Hızlı çıkmaya çalışıyor Sarı Lacivertler. Emre Tosun girdi araya kazandı topu. Şimdi G Çetin. Çetin yerde kaldı. Devam diyor karşılaşmadaki mi? Son dakikalarda müthiş bir mücadele var girdi araya Gökçen oyuna sonradan dahil oldu Dutunağ'ın da yerine dahil oldu topu taca gönderdi Bertu Bertu karşıladık Bertu Savaş'ın ileriye gönderdi top Caner top bizde kaldı bir gol daha istiyoruz dediğimiz anda mücadeleyi sona erdiren mücadeleyi bitiren düdük geliyor Gökhan Esen'den Florya Metin Oktay tesislerinde Mükemmel bir derbi mücadelesi izledik değerli izleyiciler Altı utaş perdeyi açtı 1-0 öne geçtik Fenerbahçe karşısında Sonrasında Sarıla Civertli'nin iki golüne engel olamadık 2-1 Fenerbahçe öne geçti 39. dakikada Tunağan sahneye çıktı Ve ilk yarıyı 2-2 bitiren golü kaydetti Kaleci Anı'nın üzerinden gönderdiği aşıkma vuruşla Galatasaraylı futbolcuların sevinçleri şu anda ekranlarda Sevinmek onların hakkı İkinci yarıda oyuna etkili başladık Hızlı başladık, iyi başlayan taraf bizdik. Ve galibiyeti de şu anda hocaları Saffet Akyüz e paylaşıyor Galatasaraylı oyuncular. Çok renkli görüntüler var Floremetin Oktay tesislerinde. Omuzları alınıyor Saffet Akyüz. Bu güzel görüntüler Floremetin Oktay tesislerinde. Bu 19 takımımız 5-3'lük galibiyetin sevincini doyasıya yaşıyorlar Floremetin Oktay tesislerinde.